Nergis bitkisini hepimiz biliyoruz. Peki kaçımız ardındaki hikayeye hakimiz? Eğer bunu öğrenmek istiyorsanız Yunan mitolojisinde ufak bir gezintiye çıkmamız gerek. Nehir tanrısı Kisifos ile bir peri olan Liriope Narkisos adında bir oğlan dünyaya getirir. Annesi oğlunun geleceğini öğrenmek için ünlü kahin Tiresias'a başvurur. Tiresias ise ilginç bir kehanette bulunur. Kendini tanımadığı sürece uzun bir ömür süreceğini söyler. Bu pek de anlaşılır değildir. Narkisos büyüdükçe öyle bir güzelliğe erişir ki onu gören her oğlan ve kız ona aşık olur. Ancak hepsini küçümseyerek reddeder. Günlerden bir gün ormanda avlanan Narkisos, orman perisi Eko tarafından fark edilir. Eko hemencecik orada aşkına yenik düşer. Ancak aşkı Narkisos tarafından küçümsenerek reddedilir. Aşkına karşılık bulamayan Eko üzüntüden eriyerek bir ekoya, yani yankıya dönüşür. Ancak bu durum tanrıları öfkelendirir. Aynı acıyla cezalandırmak isterler Narkisos'u. Bir gün dere kenarına eğilip su içmek isterken tanrılar ona kendi silüetini gösterir. Bunun kendisi olduğunu ilk başta anlayamayan Narkisos bu yansıma karşısında büyülenir ve bu yansımaya aşık olur. Gözünü bir an olsun yansımadan alamayan zavallı Narkisos, açlık ve susuzlukla beraber kederinden eriyip gider. Bu yansımanın kendine ait olduğunu anladığında ise çaresizlik onu ele geçirmiştir. Narkisos'un bedeni oracıkta eriyip yok olur. Bedeninin yok olduğu yerde ise nergis çiçekleri bitivermiştir.